Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Mehmet Özhaseki, şu ana kadar 245 bin vatandaşımız yerinde dönüşüm için müracaat etti dedi. Kahramanmaraş'ta devam eden çalışmaları yerinde incelemek üzere depremin merkez üssüne gelen Bakan Özhaseki, Azerbaycan Mahallesi TOKİ İnşaat Alanı'yla Emlak Konut İnşaat Alanı'nda incelemede bulundu. Özhaseki, bu depremde 850 bin bağımsız birim hasar gördü. Bunun karşılığında biz şu ana kadar 2000'den fazla konutumuzun ihalelerini yaptık, devam ediyor. Bunların içerisindense bu ay içerisinde 40-50 bin, diğer aylarda bir o kadar hak sahiplerine teslim edeceğiz dedi.
Sağlayacak bir şekilde yeni projeler de yapıyoruz. İstiyoruz ki özellikle şehirlerimizin merkezleri bir an önce ayağa kalksın. Dışarıdan başlamamızın en önemli sebebi rezerv alanlarda zemin etütleri sağlam çıkan yerlerde bir an önce işe başlayabilmemizdi. Evet, başladık. Şimdi de buralar temizlendikçe, zemin etütleri yapıldıkça, uygun yerler belirlendikçe inşaatlara başlıyoruz. Evet, Kahramanmaraş'ımızın bir meydan oluşturması, çevresinde ana caddelerimizin bir an önce ayağa kalkabilmesi adına da bugün sabahtan itibaren yaptığımız toplantılarda bir takım kararlar aldık. Bu bölge belki Azerbaycan mahallesini aldı. Azeri kardeşlerimiz burada yaklaşık 1000 konut yapacaklar ama toplamda 2100 kadar burada dükkan ve iş yeri var. Burada da inşaata başlayacağız. Buradan zaten bir fay kırığı geçiyor. O fay hattının geçtiği yeri 100 metre kadar boş bırakıyoruz. Bilim adamlarımız 65 metre dese de biz ihtiyaten 100 metre bırakıyoruz. Onun etrafında da güvenli bir şekilde inşaatların yapılabilmesi için kazık çalışması gerekiyordu. Neredeyse 1-1,5 aydır da bu çalışmalarımız burada sürüyor. Tabii biz yurt dışından gelen Azeri kardeşlerimize zemini de sertleştirin, şu güvenlik önlemlerini alın, yapın diyecek halimiz olmadığı için kendimiz bunlara başladık. Sadece buradaki inşaatların yapılabilmesi için, daha güvenli bir şekilde binalarımızın yükselebilmesi için gerekli olan bu kazıkların çakılabilmesi adına yaptığımız ihalenin bedeli de 40 milyon dolara yakın. Onlar bittiğinde zemin artı 2 gibi, zemin artı 3 gibi çok güzel bir proje çıktı. Şehrin belki de estetik olarak çok etkileneceği, belki de onlarca yıla sari olarak bundan sonra herkesin övünerek gösterebileceği bir silüette burada binalarda projelerini de hazırladık. Hükümet olarak bizim birinci gündem maddemiz deprem bölgesindeki hasarların giderilmesi, yaraların sarılması, vatandaşlarımızın bir an önce güvenli konutlarına kavuşmaları ve onların duasını almak. Bu konuda da hiçbir gayretten, hiçbir fedakarlıktan emin olun kaçınmadan devam ediyoruz. İnşallah buradaki yapılan bu çalışmalar çok kısa süre içerisinde sonuç verir.
Arkadaşlar onlar az çok tespit edildi. Sadece burada bir heyelan bölgesi var. Orayla ilgili de bilim adamları 10 günde raporlarını verecekler. Eğer onlar diyorlarsa ki burası uygun değil. Bitti. Buna hepimizin uyması lazım. Acı da olsa buna hepimizin katlanması lazım. Hiç kimsenin hayatını riske edemeyiz. Ama onlar belirli önlemler alarak burada inşaatlar yapılabilir diyorlarsa bilim adamlarımız, onların dedikleri gibi devam edeceğiz.